Merhabalar, Hatice'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere patlıcanlı et yemeği tarifi vereceğim. Diğer adıyla da şehzade kebabı oluyor. Bütün malzemeleri hazırladım. Buyurun yapmaya başlayalım. Şehzade kebabımız için gerekecek malzemeler: yaklaşık yedi yüz gram kadar dana eti, kuşbaşı şekilde ya da kuzu eti. Ben bugün kuzu eti kullandım. Çünkü buzluğumda kuzu eti vardı. Onu çıkardım. dört tane patlıcan, iki tane kuru soğan, üç diş sarımsak, iki domates, beş altı tane sivri biber, bir yemek kaşığı domates salçası, baharatımız için de pul biber, tuz, karabiber. İlk etapta etimizi düdüklü tencere ya da normal tencereye koyalım. Üzerine geçecek kadar sıcak su ekleyelim. Yaklaşık üç su bardağı koymuşumdur. Kapatıyorum ve yirmi beş dakika, yirmi yirmi beş dakika, yani kendi düdüklü tencerenize göre haşlayın. Eğer normal tencerede haşlayacaksanız kırk beş dakika sürer. Etler pişerken biz de patlıcanları yapalım. Alacalı soyuyorum patlıcanlarımı. Küp küp doğrayıp tuzlu suyun içine bırakıyorum. on beş dakika tuzlu suda acı suyu gitsin diye bekleteceğim. Patlıcanım on beş dakika beklerken etim de pişiyor. Boş durmayalım. Kuru soğanı yemeklik doğrayalım ve sarımsağı da küçük küçük doğrayalım. Buradan üç tane biber ayırıp doğrayacağım. Düdüklü tenceremi kenara alıyorum. Yeterli. Patlıcanlarımızı kızartmak için ocağa tava koyalım. Bir miktar yağ koyuyoruz. Yeterli. Yağım ısınırken patlıcanların suyunu süzeceğim ve mutfak kağıdında fazla suyunu alacağım. İsteyenler patlıcanları kızartmayabilir. O zaman aynen bu şekilde yapın. Üzerine biraz yağ gezdirin, biraz tuz, ondan sonra fırına atın ve yirmi dakika yumuşamasını sağlayın. O şekilde de olur. Ama aslı orijinali kızartılarak yapılıyor. Hem daha lezzetli oluyor. Yağım iyice kızdıktan sonra patlıcanlarımı içine koyuyorum ve kızartıyorum.
Patlıcanlarımız da kızardıktan sonra ocağa tava alalım. Bir miktar sıvı yağ katalım. Yemeklik doğradığımız kuru soğanları koyup kavuralım. Etimi de göstereyim. Gayet güzel haşlanmış. Soğan kavrulduktan sonra sarımsağımızı ekleyelim. bir iki dakika daha kavuralım. Biberlerimizi ekleyelim. Tekrardan bir dakika kadar hep birlikte kavuralım. Sırada etlerimiz var. Süzgeç yardımıyla etleri tavaya koyuyorum. Güzelce karıştıralım. Etin suyundan ekleyelim biraz. Yaklaşık bir su bardağı kattım. Baharatımı da koyuyorum. Biraz da kekik koyacağım. Hatay'ın dağ kekiği bu, zahter denir. Ben hep bunu kullanıyorum. Mis gibi kokuyor. Et, özellikle et yemeklerinde çok yakışıyor. on dakika pişmeye bırakıyorum. Etimiz pişerken bir tane fırın kabı alın. Yuvarlak ya da kare hiç fark etmez. Ben borcam kullanıyorum. Patlıcanımı koydum. Bir bardak et suyundan alıyorum. Domates salçasına katalım. Bir miktar tuz koyalım. Karıştıralım. Domates salçası iyice erisin içinde. Yarım bardak daha et suyundan koyuyorum. Etimi patlıcanların üzerine koyuyorum. Her yerine eşit şekilde. Yemeğe hazırladığımız sosu dökelim. Eğer hemen pişirmeyecekseniz pişireceğiniz zaman sosunu koyun. Bu şekilde fırına verin. Domates diziyorum. Fırınımı iki yüz yirmi derecede açtım. İyice ısındı. Yağlı kağıdımı ıslattım. Elimle buruşturdum. Yemeğin üstüne koyalım. Bu şekilde kendi buharında olacak ve fırınımızı da kirletmeyecek. Yaklaşık yarım saat kadar fırında tutacağım. Yarım saattir yemeğim fırındaydı. Açıp bakmak istiyorum. beş dakikada bu şekilde bırakıp sonra çıkartacağım.
Yemeğimi servis ediyorum. Yanına şehriyeli pirinç pilavı yaptım. Evet, bugünlük videomun da sonuna geldim. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.